İrsaliye işlemleri nasıl yapılır? Alış irsaliyesi, satış irsaliyesi ve buna bağlı iade irsaliyeleri kaydı nasıl girilir? Bunu göstereceğim. Ee, buna bağlı cariye e, sevk adresleri tanımlayacağız. Yani şöyle cari kartlara geliyorum. Burada örnek veriyorum. Daha önce tanımlamış olduğum cariler var. Pınar Meşrubat A Ş carisine çift tıkladım ve bu e, firmanın adres bilgilerini şöyle e, kartına tanımlamıştık. Fakat e, bu firmanın birden fazla adresi varsa bunu sevk adresleri bölümüne e, kaydetmemiz gerekiyor. Burada hesap adına şöyle yukarıdan kopyalıyorum. Hesap adı Pınar Meşrubat A Ş dedim. E, adres bölümüne örnek veriyorum. Gazi Paşa Mahallesi diyelim. Kısaca bir adres yazıyorum. İline Ankara, ilçesine Keçiören diyelim. Alt satıra iniyorum yön tuşuyla. Yine aynı ünvanı buraya yazıyorum. E, adres bölümüne Atatürk Mahallesi diyelim. E, ili bölümüne Kayseri diyelim. İlçesine Melik Gazi diyorum. Şu şekilde iki tane sevk adresi kaydını gerçekleştirdik. Cariye de son olarak kaydet diyorum. E, stoklarıma geliyorum. Burada stoklar bölümünde e, daha önce tanımlamış olduğumuz stok kayıtları var. Herhangi bir mevcudum yok şu anda. E, bir alış irsaliyesi kaydetmek istiyorum. Bunun için stok hareketleri menüsüne tıklıyorum ve e, ekranda üst listede sağ tık yeni irsaliyeler ve burada alış diyorum. E, buradan alış yaptığım cariyi e, şöyle yazabilirim. Pınar ya da ok işaretli, ok işaretini kullanabilirsiniz veyahut F on listesini kullanabilirsiniz. Pınar yazıp enter'ladım. Pınar Meşrubat carisini buldu. Çift tıklayıp carimi seçiyorum. Ee, irsaliye numarası ve irsaliye tarihini buraya girebilirsiniz. Ee, daha sonra kod veya açıklama bölümünde sağ tık ile stok listesini açıyorum. Ee, burada Pınar ürünlerinden şöyle ikisini seçiyorum ve miktar bölümüne şöyle yüzer adet aldığımı yazıyorum. Fiyatlarına da şöyle beş beş yazdım. Daha sonra aşağıda sevk adresleri bölümümüz var. Sevk adresine tıklıyorum. Ee, bu irsaliye atıyorum hangi sevk adresinden e, gelmiş ya da hangi sevk adresine gelecek alış ya da satış irsaliyesi üzerinde ona göre tercih edebilirsiniz. Ee, ben burada e, Kayseri'yi seçiyorum. Kayseri sevk adresini ve kaydet ile işlemi gerçekleştiriyorum. Şu an burada E, irsaliye kaydını gerçekleştirdik ve durum kutucuğu boş. Yani bu irsaliyenin henüz faturası yok. E, stoklar bölümüne geliyorum. Stoklarda ürünlerim stoğuma girmiş oldu. Stok hareketleri bölümünde de alış irsaliyesinden yüzer adet aldığımı görüyorum. Cari kartlara geldiğimiz zaman cariye bağlı herhangi bir hareket e, görünmüyor burada. Çünkü alış irsaliyesi cari bakiyesine yansımaz. E, tekrar stok hareketleri menüsüne geliyorum ve burada sağ tık ile faturalandır yapıyorum. Şu anda tek tuş ile irsaliyeyi faturaya dönüştürmüş olduk. Kaydet ile işlemi gerçekleştireceğim. Tabi burada değiştirmeniz gereken bir fatura numarası ve tarih bilgisi varsa buradan değişiklik yapıp kaydet ile işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şu an irsaliyemizin durumu F oldu. Yani faturalanmış oldu. Faturalar bölümüne geldiğimiz zaman da bu irsaliyeye bağlı fatura işlemini buradan görebiliriz. Stoklarıma geliyorum. Stoklar zaten az önce mevcutta görünüyordu. Fakat aşağıdaki işlem tipi e, alış irsaliyesi yerine alış faturasına döndü. Cari kartlarıma geliyorum. Pınar Meşrubat A Ş'nin bizden şu anda alacak bakiyesi e, olmuş oldu. Yapmış olduğumuz alış faturasına istinaden. Şimdi faturada irsaliye bağlantısı nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. E, stok hareketlerine geldim ve burada sağ tık yeni irsaliyelerden yine alış diyorum. Burada alış yaptığım cariyi listeden şöyle geçip seçeceğim. Pepsi Cola A Ş diyelim, örnek veriyorum. Cariyi seçtikten sonra alt listeden stok listesini açıyorum ve burada Pepsi Cola iki litre ve Pepsi Cola bir litre ürünlerini seçiyorum. Ee, şundan iki yüz adet alalım. Bundan da yine iki yüz adet alalım. Fiyatlarını da buraya beş, şuna da üç buçuk diyelim. Ee, yine buraya bağlı bir sevk adresi varsa buradan seçebilirsiniz. İrsaliye numarası ve e, işlem tarihinde yazdıktan sonra kaydet ile işlemi bitiriyoruz. E, Pepsi Cola'dan yine farklı bir tarihte tekrar bir irsaliye geldi. Tekrar yine sağ tık irsaliyeler ve alış yapıyorum. Carimi şu şekilde çağıracağım. Pepsi dedim. Enter diyorum. İrsaliye no ve tarih yazdıktan sonra tekrar stok listesine girip Pepsi Cola iki litreden bu sefer beş yüz adet alalım. Yine beş lira diyorum fiyatına ve kaydet ile işlemi bitiriyorum. Şu an Pepsi Cola A Ş'den iki tane alış irsaliyemiz var ve biz bu irsaliyeleri tek faturada birleştirmek istiyoruz. Yani e, faturada birden fazla irsaliye bağlantısı işlemini gerçekleştireceğiz.
Ee, bunun için aşağıdan alış faturası kısa yoluna tıklayabilirsiniz. E, faturayı açtıktan sonra buradan carimi seçiyorum. Pepsi. Enter dedim. Pepsi Cola A Ş carisini buldu ve tekrar Enter yaparak e, carimi çağırdım. Faturanın ortasına sağ tık yapıp burada irsaliye bağlantısı seçeneğini kullanıyorum. Bu firmadan daha önce almış olduğumuz bütün irsaliyeler ekranda görünecektir. Ee, hangi irsaliyeler faturalanmışsa buradan ilgili irsaliyeleri seçebilirsiniz. Zaten gelen faturanın üstünde e, bu faturaya bağlı irsaliye numaraları yazacaktır. Ona göre ilgili irsaliyeleri seçip fatura işlemini, faturalandırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kaydet yapıyorum. Şu anda bakın iki tane irsaliyemizin durumu boştu. Şu an ikisi de faturalanmış oldu. Yani faturalar bölümüne geldiğimiz zaman bu faturayı buradan görebiliriz. Stoklarıma geliyorum. Stoklarımda da Pepsi Cola ürünlerinden stok mevcudumun e, girişi yapılmış. Aşağıda da e, zaten giriş hareketini buradan görebiliyor, görebiliriz. Cari kartlara geliyorum ve cari kartlarda Pepsi Cola A Ş'nin bizden alacak bakiyesi buraya yansımış oldu. E, satış irsaliye işlemini gerçekleştirmek istiyorum. Yine stok hareketleri menüsüne gelip sağ tık yeni irsaliyelerden satış diyorum. Ve burada satış yapmak istediğim cari Lale Şen örnek veriyorum. E, stok listesini açıyorum. Ve burada satış yapmış olduğumuz, örnek veriyorum Pepsi Cola ürünlerinden satış yapalım. Her ikisini de kontrol tuşuyla seçtim. Bundan beş yüz adet satalım. Bundan da iki yüz adet satalım. Fiyatlarına şöyle yedi ve beş diyelim. Kaydet ile işlemi bitiriyorum. Stoklarıma döndüğüm zaman Pepsi Cola iki yüz tane vardı zaten. Bunu çıktığımız için mevcutumuz kalmadı. Burada da yedi yüz adet vardı. iki yüz tane kaldı. Yani irsaliye çıkışı yaptığımız zaman da bu ürünler stoğumuzdan düşmüş oluyor. Fakat caride herhangi bir borç alacak durumu yok. Çünkü henüz fatura işlemi gerçekleşmedi. Faturalandırma işlemini yapalım. Stok hareketlerine geliyorum ve sağ tık ile faturalandır diyorum. Kaydet ile işlemi bitirdim. Şu an irsaliyemin durumu faturalanmış oldu. Faturayı yine faturalar bölümünde burada görebilirsiniz. Cari kartlara geldiğimiz zaman da Lale Şen'in şu an bize beş bin üç yüz on lira borçlu olduğunu ve aşağıda da satış faturası işlemini carinin altında görebiliriz.
Ee, tekrar stoklar menüsüne geliyorum. Şu an e, stok durumum dediğim gibi burada iki yüz ve burada mevcudum hiç yok. Bu e, irsaliye işlemini iade yapmak istiyorum. Stok hareketlerine geldim. Sağ tık yeni irsaliyelerden satış iade Lale Şen carisini seçiyorum ve burada daha önce satmış olduğum stokları buradan bulmam gerekiyor. Pepsi Cola'dan iki yüz adet satmıştık ve bunun iki yüz adetini tekrar geri iade alalım. <clears throat> Kaydet yapıyorum. İade işlemini gerçekleştirdim. Stoklara baktığımız zaman iki yüz adet tekrar mevcudumuza geri dönmüş oldu. E, stok hareketlerine dönüp bu irsaliyeyi sileceğim. Satış iade irsaliyesini sağ tık sil ile siliyorum. E, burada iade işlemini kopya ekle ile aslında yine yapabilirsiniz. Yani e, ne iade etmiştim, fişin içeriği neydi diye kontrol etmenize gerek kalmıyor. Fişi bulduktan sonra sağ tık kopya ekle ile e, burada yeni fiş adını satış iade olarak seçip tamam diyeceğim. Satış irsaliyesini birebir kopyaladı şu anda. Burada birebir iade yapıyorsanız herhangi bir değişiklik yapmadan direkt kaydet ile işlemi bitirebilirsiniz ya da sadece atıyorum üstteki satırı iade edeceğiz. Şunu, bunu seçip kaydet ile yine iade işlemini gerçekleştirmiş olduk.